Sayın seyirciler, Türk kahvaltısının ünü Orta Asya'da hızla yayılıyor. Hazar Denizi kıyısındaki Aktau şehrinde Türk kahvaltısı hem Kazak aileleri hem de yabancı turistleri bir araya getiriyor.
Türk kahvaltısının ünü Hazar Denizi'ni aşarak Orta Asya'ya ulaştı. Kazakistan'ın Aktau şehrinde Türk kahvaltısı çok beğeniliyor. Selçuk Karadaş 16 yıldır Kazakistan'da Türk mutfağının elçiliğini yapıyor.
Türk kahvaltısını Kazak misafirlerimize, Kazak kardeşlerimize tanıttık, beğendirdik. Sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi de zaten beğeniyle, severek yiyorlar. Serpme kahvaltı yapıyoruz. 2 kişilik ve 4 kişilik. İlave olarak sıcak bir melemen, simit, poğaça ve sıcak ekmek ve Türk çayıyla servis ediyoruz.
Restorana gelenler kendilerini Türkiye'deymiş gibi hissediyor.
Двойной чайник, вот.
Hem kahvaltıyı hem de bu mekanın deniz manzarasını çok sevdim.
Как-то мне сестренка моя привозила моим родителям.
Elimde görmüş olduğunuz çaydanlığın benzerini kardeşim Türkiye'den getirmişti.
И вот этот чайник, когда я увидела, мне почему-то пока прям такое ощущение, что я как будто в Турции сама.
Ve bu çaydanlığı burada görünce kendimi Türkiye'deymiş gibi hissettim.
Kimileri de kahvaltıyı tattıktan sonra seyahat planlarına Türkiye'yi de dahil ediyor.
Впервые в жизни пробую турецкий завтрак.
Ben hayatımda ilk defa Türk kahvaltısını denedim ve sofradaki çeşitlilik, tazelik ve lezzet beni hayran bıraktı.
Восхищена разнообразием, свежестью, вкусом.
Türk kahvaltısı sayesinde İstanbul'a, Boğaz'a gitmeye karar verdik.
Прямо вот такое желание, не желание, а уже прямо у нас такая наметилась цель, что нам надо обязательно попробовать на Босфоре, да, настоящий там в Турции, настоящий завтрак.
Türklerin kahvaltısı bu kadar mükemmelse o zaman ülkenin ne kadar güzel olduğunu tahmin bile edemiyorum.
Так что
Bölge halkının yanı sıra turistler de Hazar Denizi kıyısında Türk kahvaltısı yapma fırsatını kaçırmıyor.